Gidebilirseniz. Dedektif Raptor Dedektif Refto, kaka! Aa! Kuş mu kaçmış içine yoksa? Kaka! <laughs> Kapı zili de kaçmış olabilir. Kapı zili öyle çalmaz ki. Ya. Evet, çok doğru söylüyor. Kapı zili şöyle çalar. Ah! Siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? Sakin olun, sakin olun lütfen. Bir dakika. Bize kendinizi, bizim de sizi anlayacağımız bir şekilde tanıtır mısınız? İsmim Puda. Sevgili kargam gece kaybolduğundan beri hiç kendimde değilim. <laughs> Onun üzüntüsünden arada bir böyle gaklıyorum işte. <laughs> yani karganız kayboldu. Evet. Yani aslında gece benim kargam değil. Çok yakın bir dostum. Komşumdu. Her sabah kanatlarını açar. Uçar, uçar, uçar. Her sabah beni o uyandırırdı. Pencereme konar, camımı tıklatırdı. Dün sabah uyandım, bekledim ama gelmedi. Ah! Lütfen dedektif Raptor, lütfen geceyi. uçmayı seviyor. Evet, evet uçmayı seviyor. Hmm, nereye gitmiş olabilir? Evet, evet. Nereye gitmiş olabilir? Pişir yeter. Nereye gitmiş olabilir? Ben de onu soruyorum. Nereye gitmiş olabilir? yanıtı bilsem size gelmezdim. Aa! Yanıtı bilse bize gelmezmiş. Aa'ymış. E, merak etmeyin Bayan Puda, biz araştırmaya devam edeceğiz. Hmm. Bir bakalım bakalım. Ee? E, tamam tamam. Araştırmalara devam edelim. Hı. İzninizle. Aa! Hı hı. Aa! İşte bu! İşte bu! İşte bu işimize yarayabilir bayan puda. Bir nota kağıdı. <laughs> i̇şte bu! İşte bu! İşte bu buldum. Bu işimize yarayabilir. Gecenin tüyü. Gece'nin tüyü neden işimize yarasın Pisiz? Burası Gece'nin yuvası zaten. Tabii ki tüy olacak. Peki ya bu tartı? Hı? Hı? Kalga yemek yapmayı seviyor olmalı. Hayır Pisiz, bu bir tartı değil, bu bir metronom. Müzik çalışırken ritmi takip etmemize yarar. Ay, bana da lazım ondan bundan bir tane. Hı? Ay, anladım, alaştırmaya devam. <laughs> bu da. Gece müzikle ilgilenir miydi? Ah, evet şarkı söylemeyi çok severdi. Hatta onu son gördüğümde yine şarkı söylüyordu. Hı. Ben de başım ağrıdığı için şarkı söylüyorsun ama sesin hiç güzel değil dedim. Aa. Hı. Ve siz bunu söyledikten sonra gitti öyle mi? Evet gitti. Leptir, Leptir, Leptir. Peki bu bir ipucu olabilir mi Leptir? Bir başvuru formu. Dandoli Müzik Okulu Yetenek Sınavı Başvuru Formu. Bravo Fipsiz. Tabii ki olur bu. Çahane. Gece bu sene açtığımız sınava girdi. Nasıl hocam bizim karga? İyi mi notları? Yani... Yani bir ışık görüyor musunuz? Yani bir bülbül, bir sümbül. Ha. Yani ne bileyim bir bir e, şey. Size açık konuşacağım. Evet hocam. Yani gecenin müziğe pek yeteneği yok. Hocam. Ama bu çok açık oldu. Sınavda karga karga ga, dedi şarkısını söyledi ve bütün öğrenciler kaçtı. Aa, çok ilginç bir detay. Bence bence gece daha yetenekli olduğu başka bir alanda çok daha başarılı olabilir. Kesinlikle bence de hocam. Ee, hocam kendisi burada mı? Evet İçeride. Güzel. Demek beni bulmak için buralara kadar geldiniz ha? Evet bayan puda seni çok merak etmiş. Evet, sabahları camını tıklatmadığın için çok üzgün. Ama benim sesimi tekrar duymak istemediğini düşünüyorum. Hayır, hayır. Bayan Puda sadece senin başka alanlarda daha yetenekli olabileceğini düşünüyor. Benimle hala arkadaş olmak istiyor mu yani? Evet, kesinlikle. Gerçekten de beni çok özlemiş canım arkadaşım. Ben hep şarkıcı olmak istiyordum ama sonunda buna yeteneğim olmadı. Ne anladım. Ne yapacağım peki ben şimdi? Ha? Sevdiğin, iyi olduğun başka şeyler vardır mutlaka. Evet. Bak mesela Bayan Pu da bize senin uçmayı çok sevdiğini söylemişti. Evet evet uçmayı çok severim. Harika. E madem bu kadar çok seviyorsun pilot olabilirsin belki de herkes için en iyi olan budur. Şimdi hemen kanatlarımı açıp pudanın yanına uçacağım. Bakalım bu pilot olma fikrine o ne diyecek?